Erişilebilir iPhone'cular herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir anlatımla sizlerleyim. iOS on yedi nokta iki güncellemesiyle bildiğiniz gibi günlük isimde bir uygulama eklenmiş oldu.
WhatsApp, şimdi, WhatsApp, bildirim.
Şimdi birlikte bu uygulamayı inceleyelim. Kısaca neler yapabiliyoruz bir bakalım. Bilmiyorum, günlük tutmayı seviyor musunuz? Ben bir aralar çok çok severdim. Hatta, e, ilkokulda da öğretmenlerimiz zorunlu tutardı bize. Hayal gücünüz gelişsin, yazmanız genişlesin diye.
Günlük.
Günlük uygulamasına tıkladım.
Günlük.
Tabii günlüğünüzü kilitleyebilirsiniz arkadaşlar. Parmak iziyle veya yüz tanımayla açabilirsiniz. Ben buna yok dedim. O yüzden şimdi karşıma çıkmadı. Siz ilk tıkladığınızda karşınıza o çıkacak.
Aç, düğme. Sonra, düğme. Sonra, düğme.
Ben yine sonra dedim.
Günlük, başlık. Filtrele, düğme. yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç Cuma on sekiz, elli iki. Gratis karakterler. Sözcükler. Konuşma hızı yüzde seksen. Ses yüksekliği yüz. Konuşma hızı yüzde seksen.
Konuşma hızını biraz yavaşlatayım.
WhatsApp, şimdi, bak, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş, yüzde altmış beş, yüzde altmış. Filtrele, düğüm, günlük, başlık.
Evet, şimdi burayı gezelim.
Filtrele, yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç Cuma on sekiz, oluştur, düğme.
Oluştur dediği yerde de arkadaşlar hemen bakalım burada bize neler sunuyor.
Günlük, başlık. Vazgeç, düğme. Yeni giriş, düğme. Bir an seçin ve yazın. Seçilen, önerilenler, düğme, bir eğikçi, son kullanılanlar, düğme, iki, bağlantılarınız, yirmi bir saat önce, kişi, öğleden sonra Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ziyareti, salı, bağlantılarınız, salı, kişi. Düşünme, bugün sizi gülümseten şey neydi, düğme, bağlantılarını, öğleden sonra Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ziyareti, salı, harita anlık görüntüsü.
Evet, burada harita görüntüsü de alıyor arkadaşlar. Konum açıksa.
Bağlantılarınız, salı, düşünme, bugün sizi gülümseten şey neydi, düğme. Eylemler var.
Buraya tıkladığınızda bunu yazabilirsiniz. Sizi gülümseten bir şey var mıydı, yok muydu? Burada öneriler sunuyor bize. Bakalım başka ne önerileri var.
Düşünme, yakın bir zamanda merak ettiğiniz bir konu hakkında düşünün. Merakınızı harekete geçiren neydi? Düğme.
Evet.
Eylemler var. Düşünme, yakın zamanda öğrendiğiniz ne var? Sizin için ne kadar önemli? Düğme. Düşünme, yakın zamanda öğrendiğiniz ne var? Sizin için ne kadar önemli? Düğme.
Mesela buna tıklayalım.
Günlük metni, metin alanı, günlük metni, metin alanı, düzenleniyor. Yazmaya başlayın.
Burada
Karakter modu, ekleme noktası başta.
biz bir deneme yazalım.
Büyük D, büyük D, E, E, N, Whats, N, E, E, M, M, E, E.
Evet, deneme yazdık. Arkadaşlar burada belli başlı, e, seçenekler var.
Araç çubuğu, akıl, fotoğraflar, düğme.
Bakın, fotoğraf ekleyebiliyoruz.
Kamera, düğme.
Kamera, ses kaydı yapabiliyoruz.
Ses, düğme. Konumlar, düğme.
Ve konumlar da var arkadaşlar burada. Yani güzel bir günden çektiğiniz fotoğraf ekleyebilirsiniz.
Konum ekleyebilirsiniz. O gün şuradaydık, buradaydık gibisinden.
Ses, kamera, düğme. Fotoğraflar, düğme.
Ben şimdi fotoğraflara bir tıklayayım.
Fotoğraflara özel erişim. Ek, fotoğraf, tarih, dört Aralık, saat, on dokuz sıfır iki.
Mesela ben bir tane
WhatsApp, şimdi, WhatsApp, ekran, fotoğraf, tarih, dört Aralık, saat, on dokuz sıfır iki.
fotoğrafın üstüne tıklıyorum.
Seçilen, fotoğraf, tarih, dört Aralık, saat, ekran res, ekran res, düşe, dikte et, dü, fotoğraf, kişi, yer, arama alanı, sil, düğme, sil, düğme.
Duyduğunuz gibi seçilen dedi. En üstte sil var arkadaşlar. En üst sol köşede sil var.
Seçilen, fotoğraflar, albümler, düğme, bitti, düğme,
Yine en üstte bitti var. Bittiye tıklıyorum.
bitti. Seçilen, fotoğraf, tarih, fotoğraf, tarih, fotoğraf, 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 ta, araç çubuğu, seçilenleri göster, bir, düğme.
En aşağıya geliyoruz arkadaşlar. En aşağıda seçilenleri göster seçeneğimiz var.
Konum servisleri, konum dahil.
Konum dahil.
Ayraç, düğme. yirmi sekiz Aralık Perşembe, baş, Ayraç, yirmi sekiz, fazlası, düğme. Bitti, düğme.
Buradan da bitti diyorum.
Fazlası, yirmi sekiz Aralık Perşembe, başlık.
Evet, bakın burada tarihi de söylüyor.
Fazla, bitti, düğme.
Bitti dedim.
Günlük, başlık. Filtrele, düğme. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç Perşembe on dört, yirmi beş, Wisdom. Yakın zamanda öğrendiğiniz ne var? Sizin için ne kadar önemli? yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç Cuma on sekiz, elli iki, Gratitude. Kıymetini bilmiyor olabileceğiniz gizli yeteneğiniz ne? Şu, oluştur, düğme. yirmi sekiz Aralık, yirmi, oluştur, düğme. Günlük, başlık, filtrele, vazgeç, düğme, yeni giriş, düğme, bir an seçin ve yazın.
Bir an seçip buradan kendiniz de yazabilirsiniz arkadaşlar.
Seçilen, önerilenler, düğme, son kullanılanlar, düğme, bağlantılarınız, yirmi bir saat önce, kişi.
Evet.
Eylemler var. Öğleden sonra Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ziyareti, Salı, harita anlık görüntüsü.
Burada mesela harita görüntüsü var.
Vazgeç, düğme.
Ben, e, oraya gittiğim için.
Vazgeç, öğeyi seç, başlık, öğe görünümleri arasında geçiş yap, düğme. Öğleden sonra Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ziyareti, yirmi altı Aralık Salı. Bir konum. Harita anlık görüntüsü, seçili, düğme. Yazmaya başla, düğme, yazmadan kaydet, düğme.
Evet. Onunla ilgili de buraya bir şeyler yazabiliyorum arkadaşlar.
Yazmaya, seç, harit, bir, yirmi altı, öğleden, öğe görünümleri arası, öğeyi seç, vazgeç, düğme.
Şimdi buradan da vazgeç diyorum.
Vazgeç, düğme, düşünme, son zamanlarda gördüğünüz en güzel şey ne? Bağlan, seç, va, son kullanılanlar, düğme, iki eğik çizgi iki.
Son kullanılanlar var.
Seçilen, son kullanılanlar, iki eğik çizgi iki, yirmi yedi Aralık Çarşamba.
Ona da tıklayalım.
Bağlantılarınız, kişi. Eylemler var.
Burada görüştüğüm bir kişi varsa onu gösteriyor.
yirmi altı Aralık Salı. Bağlantılarınız, kişi. Vakti, öğleden sonra Çam ve Sakura Şehir, yirmi beş Aralık Pazartesi.
Sabah Çam ve Sakura Şehir yirmi dört Aralık Pazar. Bağlantılarınız, kişi, on dokuz Aralık Salı.
Buradan tıkladığım zaman kişiye kimle görüştüğümü bana gösterecek arkadaşlar. Dediğim gibi nereye gittiğimi de kaydediyor. Konumlarınız eğer açıksa o gittiğiniz yerlerle ilgili de duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. O kısımlara gösterdiğim gibi fotoğraf ekleyebilirsiniz. E, ayrıca ses kaydı yapabilirsiniz. Ve bunları daha sonra Face I D ya da Touch I D ile şifreleyebilirsiniz arkadaşlar. Size özel olması açısından. Benim uygulama ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini açmayı unutmayın. Başka bir anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.